Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Efendim. Oturuyoruz.
Bakın size ne aldım.
Ne aldın? Aa, şeker yok ki.
Emzik şeker. Kim, kırmızı kim istiyor?
Ben.
Sarı da senin. Açın da yiyin bakalım.
Aa, nereden açılıyor?
Fatma nasıl tadı? Ay ne oldu? Aa çocuklar. Ay bebek olmuşlar bunlar.
Gaga.
Ay ne kadar çirkin bebek oldunuz ya. <laughs> Hulusi de bebek olmuş, Fatma da bebek olmuş ya.
Gaga.
Aa, ne yapıyorsunuz ya çocuklar? Ay bir daha bu şekerden almam ben.
Anne. Anne.
Verin o zaman, verin şekerleri ver. Verin, düzelecek misiniz? Aa kırıldı. Hulusi sen ver o zaman. Ver hadi.
Ah.
Ha, düzeldiniz mi? Düzeldiniz mi? Alın bakalım şimdi.
Gaga.
Yiyin. Alın bakın ye Hulusi.
Anne.
Aa tekrardan bebek oldular.
Anne. Anne.
Çocuklar bu şeker sihirli galiba. Ver Hulusi. Ver hadi ver anneciğim. Fatma versin.
Anne.
Bakalım düzeldi mi?
Ne oldu ya bize?
Aa düzeldi. Ya bu şekerlerde bir şey var.
Anne.
Ver Hulusi sen de. Ver hadi. Bakalım düzelecek mi?
Anne. Anne.
Düzeldiniz çocuklar. Bu şeker, çocuklar bu şekeri yemeyin ya. Bebek oluyorsunuz.
Aa, anne evet çok.
Al bakalım.
Anne.
Aa tekrardan bebek oldular. Çocuklar biz ne yapacağız sizinle?
Çöpe atalım.